Hindistan'ın kerhaneler kralı ve halka tatlısının mucidi Fenasi Usta'nın konuğuyuz bugün. Halka tatlısının bambaşka acıklı bir hikayesi varmış. İstanbul Karaköy'deki kerhanelerin önünde tatlılarını satarak evine ekmek götürmeye çalışan Fenasi Usta, bir gün kerhaneye götürdüğü halka tatlısı siparişlerini teslim ederken, bir anda ahlak şube kerhaneye şafak baskını yapınca karakolluk olmuş. Amirim ben tatlı siparişlerini bırakmak için oradaydım, viziteyle işim olmaz ekmeğimizin peşindeyiz diye yalvarıp yakarsa da kerhaneci damgasını yemiş bir kere. O günden sonra civarda kerhaneci Fenasi olarak isim yapmış ustamız. Tatlılarımda asla glikoz şurubu kullanmam, hepsini yüzde yüz antifriz katkılı şeker pancarı özüyle şerbetlendiriyorum diyor. Bir kere tadına bakan akşamına ikiz çocuk sahibi olup bana hayır duası ediyor, diye söylüyor kendisi kerhaneci ama yüreği şekerpare ustamız. Hijyen ve temizlikte Avrupa standartlarının üzerinde bir işletmeye sahip ustamızın, Tatlış mi Tatlış kerhane tatlılarından tatmanız için sizleri de mutlaka Fenasi Kerhanesi'ne bekliyoruz.